Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Muğla'nın Fethiye bölgesinden sesleniyoruz ve bu bölgede huzurlu bir ortamda tatil yapmak istiyorsanız tam da olmak istediğiniz yerdesiniz diyebilirim. Konaklama sektöründe faaliyet gösteren Nihat Bey ile birlikteyiz. Şimdi Nihat Bey'den merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Nihat Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Bizlerin burada olduğu sürece iyi olmama ihtimali yok. Çünkü o kadar güzel bir ortamdayız ki gerçekten burada olmaktan oldukça mutluyuz. İlk olarak sizi tanımak istiyorum. Bu sektöre nasıl başladınız?
Bu sektöre zaten daha önce ben turizm sektörünün içinde çalışmış bir insan olarak duruyordum. Bu sektöre de burası kendi yerimiz olduğu için böyle bir şeyi niye canlandırıp daha doğrusu insanlara bir hizmet etmek için uğraşmayalım dedik ve uğraştık yani daha güzel oldu. Böyle bir hizmette başlamamız yani tamamen çocuklarım ve ailem için oldu. Çocuklarımın geleceği için ve ailemin geleceği için böyle bir şeye kalkıştım. Hizmet sektöründe de ilerlemeye devam edeceğiz. Her gün kat kat biraz daha arttırmaya devam edeceğiz. İlk başladığımız sene daha ne bileyim daha kırsal bir yerdeydik. Yolumuzun olmadığı halde ne bileyim size şartların daha ağır, ağır olduğu bir ortamda böyle bir yeri kurduk. Gün geçtikçe daha ileri gitmeye çalışıyoruz. İnsanlara daha hizmet vermeyi seven bir insanım. İnsanlara hizmet etmek çok güzel bir şey. Ne bileyim gelen insanları, misafirleri, yani daha doğrusu misafir diyoruz biz o insanlara. Ben hiçbir zaman müşteri diye hitap etmemişimdir. Çünkü burası bir aile ortamıdır. Ben çocuklarımla, ailemle beraber çalışıyorum burada. Onlara hizmet etmek bize keyif veriyor. Biz keyif alıyoruz bu işten yani.
Önce ortamımızdan bahsetmek istiyorum. Fethiye'de olduğumuzdan bahsettik ama Fethiye'nin farklı bir bölgesindeyiz. Bunları sizlerden dinleyelim. Nasıl bir ortamdayız? Siz anlatın.
Tabii ki Fethiye güzel bir yer yani. Fethiye dünya tatlısı bir yer yani. Özellikle Ölüdeniz dünya çapında ünlü bir yer. Tabii ki Kabakkoy'un da geçmemek lazım. Kabakkoy da dünya çapında ünlü bir yer. Güzel bir ortam yani Kabakkoy güzel bir yer yani. Misafirlerin buraya gelip burada tatil yapması, burayı görmesi, doğayı görmesi. Biz tamamen doğayla iç içe bir turizm yapmak istiyoruz. Ki bu şekilde de devam ediyoruz.
Tatilimizin detaylarını öğrenelim sizden. Konaklamada ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim size, zaten Kabakkoy'un tamamen lokasyonu çok güzel bir yerindeyiz. Yani manzara aslında çok iyi. Manzara zaten isim de manzara koymuşuz zaten o yüzden. Hizmet olarak da şu şekilde söyleyeyim. Yani pandemiden dolayı bir sektör olarak, ya turizm sektörü olarak pandemiden dolayı çok etkilenen listesinin arasındayız. Etkilendik tabii ki ama şöyle söyleyeyim. Bizim buraya gelen misafirlerimizin, özellikle gelen misafirlerimizin daha doğayla iç içe olması bizleri daha çok tercih etmeye başladılar. Alternatif turizm zaten son dönemlerde çok iyi gitmeye başladı. Bizim burası da zaten toplam tamamen bir 10 tane bungalovda oluşan bir yer.
Şöyle söyleyeyim size, bungalovlarımız daha çok şöyle söyleyeyim yani. Dışına baktığın zaman bir bungalov ortamı ama içine girdiğin zaman ya 5 yıldızlı oteli aratmayacak hizmetler de veriyoruz. Ne bileyim yani Kabak Koyu'nda duşu, tuvaleti vesairesi, kliması, ne bileyim içinde mevcut olan bir yer sunuyoruz. Aynı zamanda odalarımızın hepsinin önünde verandaları. Özellikle gece yıldızları izlemek çok güzel oluyor. Yerimiz bu şekilde ki bu şekilde bir ortamda hizmet vermeye çalışıyoruz. Pandemi olarak da şunu söylemek istiyorum. Bizim buraya gelenler lütfen maskelerini çıkarıp da gelsinler. Çünkü biz pandemide uzak kendimizi görüyoruz yani o şekilde bir ortamdayız. Çünkü insan sayısı bizde fazla yok yani. 5 yıldızlı otelde ise bizim buradaki konaklayan misafir sayısı maksimum en üst düzey misafir sayımız bilemedim 20 kişi oluyor. Biz bu insanlarla bir aile ortamı kuruyoruz yani bir ailenin bir parçası gibi olmaya çalışıyoruz. Yani.
Yiyecek içecek durumunu sizden öğrenmek istiyorum. Çünkü Kabak Koyu'nda olduğumuz için çok fazla dışarıda alternatif bir yiyecek içecek hizmeti yok. Sizde ne gibi hizmetler bulunuyor?
Şöyle söyleyeyim yani biz özellikle kendi yemediğimizi başkasına yedirmiyoruz. Yani bu kesinlikle ilk baştan gelen şeydir. Şöyle söyleyeyim, daha çok Anadolu mutfağı ağırlıklı yani ne bileyim kahvaltımız olsun, akşam yemeklerimiz olsun daha çok Anadolu mutfağını buraya taşımaya çalışıyoruz. Zira söylemek isterim, kendim de Anadolu çocuğu olduğum için Anadolu mutfağının burada olmasını istiyorum. O yüzden hizmet sektöründe, yemek sektöründe Kabak Koyu'na gelip de şeyler arasına girdiğim zaman ya buradaki işletmeler arasına girdiğimiz zaman gerçekten şunu söyleyeyim size, özellikle yemek ve gıda konusunda çok iddialı olduğumuzu söylüyorum. Bunu da özellikle gelen misafirlerimizin daha önce başka yerde konaklayıp sonra bizde kaldıklarını gelip bize anlattıkları zaman şunu söylemek isterim. Eşimin çorbası için İzmir'de gelen misafirlerimiz çok yani. Özellikle sabah kahvaltılarında dedik ya Anadolu mutfağını buraya getirmek istiyoruz. Sabah kahvaltılarında ne bileyim çeşitlerimiz çok bol olan bir kahvaltı vermeye çalışıyoruz. 5 yıldızlı otelde ne bileyim 5 yıldızlı otelde yiyemeyeceğiniz bir kahvaltı biz burada sunmaya çalışıyoruz. 5 yıldızlı otele girip de açık büfede 20 çeşit kahvaltı göreceğinize bizim burada belki 10 çeşit kahvaltı görüyorsunuz ama onu inan ki ağız tadına yiyebileceğiniz bir şekilde kahvaltı sunuyoruz. Akşam yemeklerinde, özellikle akşam yemeklerinde biz Anadolu mutfağı olduğumuz için akşam yemeklerinde et ağırlıklı yemeklerimiz oluyor. Ne bileyim bir gün tavuk verdiğimiz zaman ikinci gün balık ve et ağırlıklı yemekler yaptığımız için çeşidimiz bol oluyor. Ustamız sağ olsun elinde geldiği kadar buradaki gelen misafirlerin tabii taleplerini de göz önünde bulunduruyoruz. Bunun içinde gelen vegan misafirlerimiz de oluyor. O vegan misafirlerimizin de hizmetini karşılamak istiyoruz. Yani onlara da ne istediğini vermek istiyoruz. O tarz yemeklerimizi de çıkarıyoruz. Ustamız sağ olsun. İyi bir mutfağı olan bir ustamız yani çok böyle kalabalık bir mutfak değil de iyi bir mutfak olan bir ustamız.
Ustamızın ellerinden ne çıkarsa misafirlerimize sunumunu yapıyoruz. Şöyle söyleyeyim, zaten bu manzarada kahvaltı ve yemek olarak zaten iyisini yapıyoruz. Ustamız elinde gelenin en iyisini yapıyor. Zaten bu manzaradan yemeklerin lezzeti zaten farklı oluyor. Manzaramız zaten çok güzel, çok iyi bir yerdeyiz. Ve ustamız da çok iyi yemekler yapıyor. Buna da inanıyoruz yani. Ki gelen misafirlerimize sorduğumuz zaman misafirlerimiz özellikle bunu söylüyor. Ve çoğu zaman da şunu söyleyeyim size. Çoğu zaman eşim kendisi mutfağa girer. Eşimin yemekleri, muazzam yemekleri vardır zaten. Özellikle çorba grupları olsun. Çünkü ben kendim Anadolu olduğum için, eşim Batılı olduğu için, Egeli olduğu için eşimin yemeklerini, Anadolu yemekleri ikisi birbirine karıştırınca çok muazzam bir yemek kültürümüz çıkıyor. Ve misafirlerimiz de çok hoşuna gidiyor.
Peki buraya aileler gelebiliyor mu? Yani burası daha çok hangi kitleye hitap ediyor?
Bizim buraya gelen misafir kitlemiz genellikle memur amir tayfasıdır yani. Genellikle yani şöyle söyleyeyim, çok genç de değil, çok yaşlı da değil. Orta kesim misafiri ağırlamaya çalışıyoruz. Çoğunu şu şekilde söyleyeyim, bilinçli misafirimiz çok. O da bizim çok hoşumuza gidiyor. Özellikle bilinçli misafirin bize gelmesi bizim çok hoşumuza gidiyor yani. Bizi mutlu ediyor. Hep kendini bilen insanlar geliyor, aileler geliyor. Biz aynı zamanda Kabakkoyun'da tek çocuk alan oteliyiz. Bu şekilde hizmet veriyoruz. O yüzden konaklama konusundaki yani hiçbir sıkıntımız yok yani o detayların hiçbir tanesini kaçırmıyoruz. Çocuk grubu olsun, yaşlı grubu olsun, genç grubu olsun hepsine hizmet vermek için biz buradayız.
Peki izleyicilerimizin sizlere daha rahat ulaşabilmesi için bir sosyal medya hesabınız var mı?
Sosyal medya hesabımız tabii ki var. Instagram üzerinde olsun, Facebook üzerinde olsun, aynı zamanda kendi web sitemizde olsun. Instagram sayfamızda KABAK MANZARA BUNGALOV diye misafirlerimiz girdiği zaman orada bizi her türlü görebiliyorlar. Web sitemizde de aynı şekilde KABAK MANZARA BUNGALOV diye girdikleri zaman aynı şekilde görebiliyorlar. Aynı zamanda Google üzerinde, aynı zamanda hepsini söylemek isterim şu an Otelze üzerinde, Nerede Kal.com üzerinde, Trivago üzerinde, buralarda da misafirlerimize ulaşım sağlayabilir.
Kabak Koyu'na ulaşımımızı da soralım size çünkü tepedeyiz, güzel bir manzaradayız. Ulaşımımız da Kabak Koyu'na bu kadar rahat mı?
Şöyle söyleyeyim size, Kabakkoyun'a gelmek için tabii ki coğrafi olarak çok sert bir zeminde yer alıyoruz. Yani bu manzaraya gelip de çok rahat gelmek biraz tabii ki zor yani. Misafirlerimiz genellikle, bizim misafirimiz kendi özel araçlarına geldikleri zaman kendi otelimizin kendi bünyesinde otoparkımız var. Aynı zamanda şunu söyleyeyim, Türk yani hava yollarına geldikleri zaman çok rahat bir şekilde buraya ulaşım sağlayabiliyorlar. Yani ne bileyim Fethiye Otogarı'na gelip Fethiye Otogarı'ndan ne bileyim minibüslerine buraya gelmeleri ya da bir transfer firmasıyla bize söyledikleri zaman biz o konuda da yardımcı oluyoruz. Transfer firmasıyla anlaşmamız var. Transfer firması aracılığıyla buraya seyahat etmeleri geliyor. Şöyle söyleyeyim size, bizim buraya geldikten sonra tabii ki Çok dik bir yamaçlı bir yerde olduğumuz için Kabak Koyu'na aşağı yukarı bir 8-10 dakika bir yürüme mesafesindeyiz. Ormanın içinde, doğanın içinde yürüyüşle gidiyorsunuz sahile. Kabak Koyu'na inmiş oluyorsunuz. Kabak Koyu'nun haricinde de burada anlatmak istediğim daha çok şeyler var. Yani Kabak Koyu'nu geçtiğimiz zaman burada bir de ayrıca cennet koyumuz var. Soğuk suyumuz var. Mağaramız var. Boncuklu koylarımız var. Ayrıca korsan koyumuz var. Buralarda misafirlerimiz arzu ettikleri zaman buraya ne bileyim bot taksilerine ulaşım sağlayabiliyorlar. İsteyen misafirlerimiz doğa yürüyüşüne, cennet koyuna yürüyebiliyorlar. Aynı zamanda geçmemek elde değil, geçmememiz lazım. Ayrıca bir Aladere şelalemiz var. Tabii ki bu şelale de Kabak Koyu'na öz bir şelale. Çok da güzel bir şelale. Misafirlerimiz geldiği zaman buralara da ulaşımlarını sağlayabiliyorlar.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Röportajımızı sonlandırmadan eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Öncelikle Star TV'ye çok teşekkür ederiz. Bizleri tercih edip buralara geldikleri için. Misafirlerimizde de istediğimiz şu. Kabak Koyu'na, yani Fethiye geldikleri zaman Kabak Koyu'na gelip bizi tercih etmelerini istiyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de tatilinizi Fethiye'de Kabak Koyu'nda gerçekleştirmek istiyorsanız gönül rahatlığıyla Nihat Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.